Detay daha eklemek istiyorum. Dün sabah saat yedi sıralarında Narin'in e, bab- anneannesini e, gördüm mısır tarlasında. O İstanbul'da yaşıyormuş normalde. Yanına gittim böyle, ilk defa gördüm onu.
Hı hı. Hı hı.
Daha farklı bir yüz.
Hı hı.
E, hemen selam verdim. Narin dedim sadece. Konuşmaya başladı. Türkçe bilmiyor. E, şunu söyledi. Narin gitti dedi. Ben de hani biraz konuştum kendisiyle. Narin gitti kızım dedi. Ağlamaya başladı. Zaten bir saat sonra Narin bulundu. Şu detay için bunu söylüyorum. Ee, her sabah e, saat sekizde açılan e, taziye evi vardı. Orada çay verilirdi işte gelen gidene. Narin'in bulunduğu gün onda açıldı. Ee, evet. Yani şöyle, muhtemelen aileye erken şundan dolayı e, Narin'in bulunmasından yarım saat önce, kırk dakika önce öyle bir jandarma ekibi köye akın etti ki e, yani <clears throat> ben şunu düşündüm.
Neden sizce?
Narin'in bulunma ihtimalini düşünmedim. Köye muhtemelen baskın yapacaklar dedim. Hani gözümüzün önünde köylüleri toplayıp götürecekler diye düşündüm.
Hı hı.
İnanılmaz. Siren sesleri, ambulans, her şey. Yani e, şu olabilir. Köydeki işte korucular var dedim aile içerisinde. Nasıl dengeler var bilmiyorum.
Hı hı.
Belki kendilerine haber gitti.
Hı hı.
Orada bulunmamak istediler belki. Belki uzaktan izlediler. Yani değişik bir köy. Gerçekten sıradan bir köy değil. Üstelik e, köye ilk gittiğim günden beri e, hiçbir şekilde e, olaya nötr bakan, yani her şekilde olaya nötr bakanlar bugün kendisini mezarlıkta yerlere attı. Yani çok stratejik her şey.
Hiçbir şey göründüğü gibi değil diyorsunuz. Doğru mu anlıyorum?
Evet evet kesinlikle değil.
Acı da dâhil hatta buna. Rojda Hanım'ın bir bağlantısı koptu sanırım ama eğer telefondan bağlanıyorsa belki telefonu çalmış olabilir. Ben takip ediyorum. Eee, hiçbir şey göründüğü gibi değil dedi. Acı da dâhil mi buna? Onu soruyordum.
Yani e, inanın şöyle, ben bugün ce- cenazesinde de mezarlıkta da öyle baktım ailesine. Kimin gerçekten ağladığını, kimin rol yaptığını anlayamıyorsunuz. E, öyle ki yani ağlayana da üzülemiyorsunuz. Tamamen böyle ya korkunç, gerçekten korkunç.
Timsah gözyaşları olabilir çünkü.
Evet, korkunç.
Evet.
Bu şekilde. Zaten olayın adli kısmı başka.
Peki şu ş
Evet.
Heh, şimdi adli kısmıyla ilgili tabii ki bizler uzman değiliz ama ben bir gazeteci olarak sizin belki duyduklarınız vardır diye sormak isterim. Şimdi bu ailenin bir kendi itibarını koruma iddiası olduğunu söylüyorsunuz. Fakat ailenin bir de şöyle şaibeli bir tarafı var. Ee, Narin'in ablası geçen yıl hayatını kaybetmiş, herhangi bir otopsi yapılmamış ve bugün Twitter'da dolaşan bazı iddialara göre e, amca çocukları arasında e, intihara teşebbüs eden olmuş, canına kıyan olmuş. E, dolayısıyla insan aileyle ilgili daha ürpertici fikirleri de ister istemez düşünüyor. Yani bu aile kız çocuklarına ne yapıyor? Ya da bu aile kız çocuklarını kimlerden koruyamıyor? Yani belki aile suçlu değil ama e, şeyi çok anımsattı bana, bu Şahsiyet dizisi vardı, bilmiyorum izlediniz mi? Orada da böyle bir köyün bir kızın istismarına yıllarca göz yumması anlatılıyor ve e, bayağı bir köy bu konuyu biliyor ama hiç konuşmuyor yani. Odadaki fil gibi oluyor resmen. E, ya acaba hani köyde böyle durumlar mı var diye de insan düşünüyor. Çünkü yani Allah kimsenin başına vermesin ama bir ailede iki kız çocuğunun birer yıl arayla ölümü, kuzenlerin intihara teşebbüsü de yani çok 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 sıra dışı değil mi?
Eee, <clears throat> bu konuda şöyle, eee, bir durum var. Eee, köy köyün ben normal bir köy olmadığını şöyle anladım. Bir yanda dur Porsche duruyor, bir yanda da doksanlardan kalma yıkık dökük bir araç duruyor. Yani bu aile hem o aracı kullanıyor hem o aracı kullanıyor. Aklıma gelen ilk soru şu oldu: Bu araçla nereye gidiliyor, diğer araçla nereye gidiliyor diye.
Nereye gidiliyor?
Yani Evet, eee, köydeki, eee, yaşam sanki farklı bir dünyaları varmış gibi kendi kurallarıyla ilerliyor. Narin'in, eee, vefat eden ablasının ablasının neden öldüğünü ben sordum, eee, köye geldiğim ilk günde yakınlarına. Yatalak hastaydı diye cevap verdiler. Emm, ama şu şu şekilde, eee, nasıl, ne zaman, nerede öldüğü konusunda kesinlikle bilgi vermediler. Aileden o bilgileri almak çok zor. Zaten aile çok iletişime kapalı. Eee, ben de yani iletişim kurarken çok çok bir birçok konuyu alttan aldım.
Hı hı.
Eee, birçok konuda sessiz kaldım ki beni aralarına alsınlar, onlarla iletişim kurabileyim.
Hı hı.
Eee, ama şu var Evet, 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 kesinlikle.
Güven duymaları için değil mi size?
Eee, şu var, eee, se sekiz kişi WhatsApp mesajlarını silmişti ya köy içerisinde. Eee, yani bir orada bir kötülük oluyorsa bile bir organize organize oluyor. Yani belki de yıllarca birçok kötülük oldu ama kapatıldı. Eee, ve üstelik işte WhatsApp
Evet. Böyle bir e, böyle bir e, geçmişi var mı köyün? Yani daha önce şaiya bile olsa, dedikodu düzeyinde bile olsa e, böyle şeyler olmuş mu köyde? Çocuklara veya kadınlara yönelik, gençlere yönelik.
Yani, emm, var bazı dedikodular ama bunları bu şekilde söylemek çok uygun olmaz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Eee
Hı hı. Hı hı.
Aileni aileni aileye direkt böyle bir geçmişle alakalı soru sorduğumuzda onların söylediği tek şey biz işte, eee, devletimize, milletimize sadık insanlarız diyorlar. Eee, Hüdapar'a üye misiniz diye direkt sordum ben kendilerine.
Hı hı. Hı hı.
Eee, on daha doğrusu üye misiniz demedim. Hüdapar'la yakın olduğunuz belirtiliyor dedim. Bu yüzden güçlü olduğunuz söyleniyor. E, bizim köyümüzde bir tane Hüdapar üyesi bulamazsınız dedi. Eee, yani zaten üye olmaya da gerek yok. Bağlantısı varsa, büyük bir bağlantısı varsa aksine üye değildir de.
Hı hı. Peki Rojda Hanım, şu da enteresan değil mi mesela?
Yani ilginç.
E, amca aynı zamanda köyün muhtarı ve tabii ki hani yaşadıkları yer bir köy olduğu için de zaten kolluk, jandarma onu muhatap alıyor soruşturma başladığı anda. Yani aslında bütün bilgiler faille paylaşılıyor. Yani tabii bu jandarmanın suçu değil, kolluğun suçu da değil ama yani bu da herhalde, e, belki on dokuz gün bulunamamasında ya da birçok delilin karartılmasında aslında önemli bir ayrıntı oldu. Yani o adam jandarmayla muhatap olarak zaten soruşturmanın nereye gittiğini öğrendi, nelerden şüphelenildiğini öğrendi ve belki de planlarını hep buna göre yaptı. İnsan bunu da düşünüyor yani. Bu da çok büyük bir talihsizlik tabii ki.
Evet, eee, bahsettiğiniz Salim Güran muhtar. Eee, muhtarı, eee, deşifre eden kişi amcası Hüseyin Bey.
Hı hı.
Eee, o sürekli böyle köyde oturan bir kişi. Gün içerisinde oturur, izler sadece. Eee, Salim Güran olaylar olduğunda Batman'da olduğunu söylemişti. Eee, Hüseyin Bey, eee, Hüseyin amca diyorlar köyde ona.
Hı hı.
Hüseyin Bey, eee, bir röportajında şu ifadeyi kullanıyor.
Hı hı.
Diyor ki, eee, ya Salim köydeydi diyor. Batman'da.